Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Saygıdeğer Avrupa Yardım Bağışçıları, Afrika Çad'dan hepinize selam ve sevgilerimizi iletiyoruz. Bugün bu hayır meclisinde bir araya gelme amacımız Habip ve Fatime su kuyusu açılışını yapmaktır. Yoklukların ülkesi Çad'ın susuz topraklarına hayat getiren, kardeşlik getiren kuyu bağışçılarımıza hem buradaki kardeşlerimiz adına hem de katkıları ile teveccüh ettikleri vakfımız adına canı gönülden teşekkürlerimizi sunuyoruz. Allah onların bu güzel emelini en güzel şekliyle kabul etsin. Bu su kuyusunun bağışçılarının geçmişlerini ve kendilerine, ruhuna şifa olsun. Çad'da vakfedilen Habip ve Fatime Selai su kuyusunu görevlilerimiz tarafından Golanasiya isimli köyde yapılmış olup burada çıkacak olan sudan 150 kardeşlerimiz faydalanacaktır. Yüce Allah Celle Celaluhu'dan dileğimiz odur ki bu kuyudan içilen her bir damla su, şifa bulan her bir gönül ve yapılan her ibadetten hasıl olacak sevap kıymetli bağışçılarımızın ve gelmiş geçmişlerinden hanesine yazılsın. Rabbim bağışçılarımızı, ailelerini ve tüm sevdiklerini emel defterini sağ tarafından alanlardan eylesin. Su kuyusumuzun açılışını besmele ile gerçekleştirelim.